Boncuğum, Nazım. Bugün sen bu videoyu izlediğinde tarih 10 Aralık Çarşamba günü saat gece 12'yi gösterecek. Senin için güzel bir video hazırladım. Yani dedim şöyle ölümsüz kalıcı bir şey olsun. Yani YouTube kapamadığı sürece uzun uzun izleyeceğim bir video olsun dedim. Yarın bir gün arkadaşlarınla izlersin, gülersin. Benle beraber izlersin, beraber güleriz, eğleniriz diye böyle bir video çekmek istedim. Videoyu başladım saat gece 12 gibi hazırlamaya böyle. Hatta o günü sen de biliyorsun. Videoyu böyle gece 12 gibi başladım hazırlamaya. Sabahın 8-9'una kadar hazırladım. Değeceğini de kesinlikle düşünüyorum. Bir kız geldi. Hayatıma girdi. Tüm hayatımı baştan aşağı değiştirdi. Yani ben bu kadar değişeceğimi, bu kadar sana uyacağımı, bu kadar senin bana uyacağını, bizim beraber bu kadar mutlu bir ilişki kuracağımıza inanmıyordum. Yani çünkü o zaman da ergenlikten mi gelir, şeyden mi gelir, yani hiçbir bilgim yok ama inanmıyordum yani bir kişiyle sevgili olup da 12 demişim, 2-3 yıl böyle beraber kalacağız diye. Ama şimdi bakmışsın 2,5 yıldır seninle beraber sevgiliyiz. Bu benimle beraber geçireceğin ikinci doğum günü olacak. Başaracağımıza aslında inanıyordum ama nedense ergenlikten kaynaklı büyük ihtimal yaştan dolayı bir kızla lisede tanışacaksın da beraber o ilişkiyi büyüteceksin de evleneceksin de bir yuva kuracaksın da o tür şeylere hiç inanmıyordum. Ama senin sayende artık inandım. Senin sayende bunu başaracağız. Yani senin kurduğumuz yuvanın kalbine koyacağım. Çünkü yani senin o yumuşak, o sıcak, o mükemmel... <sighs> Bazen gerçekten cümleleri kuramıyorum. Çünkü kelimeler ağzımdan dökülüyor ama nasıl birleştireceğimi bile bilemiyorum. Seni betimlerken aşırı derecede zorlanıyorum. Çünkü bu kadar güzel olmam beni yoruyor. Dediğim gibi sana güzel bir video hazırladım. Umarım beğenirsin. Senden tek bir ricam var. Bu videoyu izlerken gül. Ağlama. Tek ricam bu. Bol bol gül, bol bol eğlen. Aa de bana ne hazırlamış falan fistan de. Yarın bir gün seninle bunu Deniz Anlamdayla falan izleyeceğiz. Beraber kahkahalara boğulacağız. Ama olsun. Benim bu doğum günümde içimden bunu yapmak geldi. Tabii ki de sen bu videoyu izledikten sonra bizim hediyelerimiz, bizim yapacaklarımız bitecek mi? Asla bitmeyecek. Daha seni doğum gününün olduğu gün okula götüreceğim işte. Okuldan sonra vesaire seni daha bir ton hediye bekliyor. Bir ton eğlence bekliyor. Bunu unutma. Herkesin haberi var. Sen şu an bu videoyu izlerken aslında herkesin haberi var. Yanındakilerin haberi var. Hiçbir şey sana söylemeyecekler ama. Dediğim gibi hiçbir şey bitmeyecek. Devam edecek ondan sonra. Videoyu izlersin, kaydedersin. Linkini de kaybetmezsin. Zaten sana özelde paylaşacağım. Videoyu da umarım beğenirsin. Bak bayağı emek harcadım. Normalde profesyonel olsam o kadar sürmezdi de. Profesyonel olmadığım için birazcık emek gerektirdi işte. Dediğim gibi gelip hayatımı değiştirmen benim için çok ikonik bir an oldu. İkonik. Neyse işte. Senin sayende hani erkek adam sevince adam olurlar muhabbeti var ya. Ben onu senin sayende yaşadım. Sen beni sevdikten sonra ben adam olduğumu düşünüyorum. Nasıl sevilir, nasıl sevgi görülür, nasıl sevgi gösterilir.
Yani ben bunu senin sayende öğrendim. Şu an sana yaptığım hiçbir şeyle pişman değilim. Şu an bu videoyu da Karabük'ten çekiyoruz bak. O kadar konuştuk beraber aynı üniversiteyi kazanacağız mı edeceğiz mi diye. Bak kazandık, yaptık. Mutluyum. Heyecanlıyım. Çarşamba günü içince bayağı geriliyorum aslında. Ama güzel geçeceğine de inanıyorum yani. Bence güzel geçecek. Çünkü ben ne biliyorum plansız programsız iş yapmam. Bence güzel geçecek. Neyse sen git. Bu güzelim videoyu bir izle. Ağlama. Tamam mı? Ağlama. Ondan sonra videonun arkasında da bir konuşma daha yapacağım. Orada da diğer sürprizleri söylerim. Seni seviyorum. Görüşürüz boncuğum. Videodan sonra tekrardan gel.
When you get older, plainer, saner, will you remember all the danger we came from? Burning like embers, falling tender, longing for the days of no surrender years ago. And will you know? So smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. I'll never get to heaven 'cause I don't know how. Let's raise a glass or two to all the things I've lost on you. Oh, tell me, are they lost on you? Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I've lost on you, is that lost on you? Oh, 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 is that lost on you? Oh, baby, is that lost on you? Is that lost on you? Wishing I could see the machinations, understand the toil of expectations in your mind. Hold me like you never lost your patience. Tell me that you love me more than hate me all the time. And you're still mine. So smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going Down. All I ever wanted was you. Let's take a drink of heaven, this can turn around. Let's raise a glass or two to all the things I've lost on you. Oh, tell me are they lost on you? Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I've lost on you, is that lost on you? Oh, is that lost on you? Oh, baby, is that lost on you? Is that lost on you? Let's raise a glass or two to all the things I've lost on you. Oh, tell me are they lost on you? Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I've lost on you, is that lost on you? Is that lost on you?
Evet. Tahminimce şu an büyük ihtimal ya ağlıyorsun ya da arkadaşlarınla beraber çok büyük kahkahalar falan atıyorsun. Yani öyle bir şey oldu büyük ihtimal. Umarım ağlamıyorsundur dediğim gibi. Umarım video da hoşuna gitmiştir. Umarım beğenmişsindir. Emek verdim. Dedim bizim ilişkimiz için nedir lan bu? 7 saat 8 saat uğraştım yaptım. Ondan sonra. Bir de şeyi fark ettim. Lan güldük konuşurken ne kadar çok ağzım yamuluyor benim. Galiba güldüğümden oluyor. Şeyle konuşurken falan böyle ağzım aşırı derecede yamuluyor. O yüzden şimdiki videoda da gülmemeyi tercih ediyorum. Gülmeden böyle romantik bir boy olarak beraber konuşalım seninle.
Vallahi Boncuğum, umarım hoşuna gitmiştir. Umarım bütün doğum günlerini benimle geçirirsin. Umarım ben de bütün doğum günlerinde seni mutlu edebilirim. Seni mutlu etmek için zaten elimden geleni göstereceğim. Yani tek dayanağım bu şekilde. Ondan sonra. Şimdi bu videoyu tabii ki de tek sen izlemiyorsun. Büyük ihtimal yanındaki arkadaşlarım da izleyecek. Gruba link atacağım için gruptaki arkadaşlar da izleyecek. Anday Deniz'den falan da izleyecek. Onlar zaten biliyor da. Her neyse. Şimdi sen dışındaki izleyenlere, yani senin dışındaki izleyenler için benim fix menüden verim olmadı. Bizim seninle tanışma hikayemiz. Ya bu benim için tamam çok anlatıyor olabilirim ama benim için çok önemli bence. Çok güzel çünkü. Biz bir gün üçüncü kişi olarak anlatacağım. Biz bir gün yengenizle tanıştık böyle. Gençlik merkezinde voleybol, yani Gençlik Merkezi diye bir yer var. Orada voleybol oynuyoruz işte hep beraber. Arkadaşlarla sınıflar, okullar arası. Nazlı Zeynep Sarı'da okuyor işte, ben İMKB'de okuyorum falan. Ya biz böyle kendi aramızda maçlar düzenledik, maçlar oynuyoruz. Ama Nazlı gör, köyde möyde olmasına rağmen her türlü gelmek istiyor. Bir şekilde geliyor yani. Neyse. Lan Nazlı'yla ben bakışıyorum böyle, tamam mı? Ama nasıl bakışıyorum? Diyorum ki bu kızda bir şeyler var. Bana boşuna bakmıyordur. Ya bir bakıştık, iki bakıştık, üç bakıştık. Oyunlar dönüyor, setler oynanıyor, takımlar kuruluyor falan. Sonra biz o küçücük Ceyhan'da, o ufacık Ceyhan'da aradan böyle 6 ay bir zaman girdi. O 6 aylık süre zarfında biz bir kere bile karşılaşmadık. Nasıl karşılaşmadık? Hiçbir fikrim yok ama biz bir kere bile karşılaşmadık sonuç olarak. Sonra tekrardan 6-7 ay sonra okulun, bu sefer okulun resmi düzenlediği voleybol maçları falan geldi. Lan neyse biz de hazırlanmış gidiyoruz işte. Formalarımızı giyiyoruz, ellerimize flasterlerimizi sarıyoruz, saçımızı başımızı yapıyoruz. Gideceğiz işte, voleybol maçlarına gideceğiz falan. Tabii insan hiç düşünür mü? O zaman Nazlı'yla sevgili olacaksın da, geleceksin de, Karabük'te beraber üniversite okuyacaksın. Onun için bir doğum günü videosu hazırlayacaksın. O hazırladığın videoyu Karabük'te çekeceksin. Yani mümkünatı insan yok diyor yani. Mümkünatı yok diyor. Olmaz diyor. Ama şu an şöyle 2-3 sene önceki halime gidiyorum. Yani keşke onu görseydim, gözümle görseydim. Böyle böyle bir şeyler yapacağım diye. Böyle böyle beraber zaman geçireceğiz diye inanmazdım. Ya ne yaptık? Oldu. Velhasıl kelam. Video çekerken bile yukarıdan senin bildirimin geliyor hala. Neyse. Biz voleybol maçlarına girdik. Abi ben tribüne bir girdim. Tribünün girişi bizim sağ taraftan. Sağ taraftan girdim. Böyle sola doğru çıktım. Kafamı arkaya doğru çevirdim. Ya bu Nazlı o yemyeşil gözleriyle bana bir baktı. Ya böyle 500 kişi içinden onu bir seçişim var böyle, tamam mı? O da beni seçmiş, o da beni görmüş zaten. Tabii kafama fatıraşlı, saç maç, şekil 10 numarayız. Neyse bu da beni gördü işte. Nazlı bana elini uzattı. İlk hata o geçer, yani ilk hata o yaptı diyebiliriz. Neyse ben Nazlı'nın elini sıktım. Abi bizim maç başladı. Ben Nazlı benim aklımda. Ben maç oynuyoruz ama benim gözüm sürekli Nazlı'da. Sürekli Nazlı'da. Bana böyle tribünden böyle koyun gibi bakıyor.
Abi bakıştık, bakıştık, bakıştık. Ben Nazlı sayesinde, Nazlı yüzünden diyeyim, Nazlı yüzünden koleje maç kaybettim. Sen düşün yani. Bakıştık, bakıştık. Akşamına istek attım. Sonra beraber sevgili olduk. Bir saat içinde sevgili olduk. 2,5 yıldır beraberiz. Hayatımda geçirdiğim en güzel bir ilişki. Asla kıyaslama yapmıyorum. Hiçbirinin yanından geçmez. Ama şöyle söyleyeyim. Hayatımda karşılaştığım en iyi insansın. Tekrardan birinci şahsa geçtim işte. Neyse dediğim gibi. Umarım videoyu beğenmişsindir. Umarım yarın yapacaklarımı da beğenirsin. Seni seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Nice senelerine bir tanem. Hoşça kal, yarın görüşürüz.